En acıtan ne biliyor musun? Hani o gidişlerin var ya, sessizce, suskun. Kırılan sen olduğun halde kendisiymiş gibi. Hani o arkasına dahi bakmadan gidişleri. Hani senin o an oracıkta ancak arkasından baka kaldığın, anın durması için yalvardığın, tutup ucundan geri çevirmeye çalıştığın an var ya, hani yapabilsen o merdiveni, hani yapabilsen o kapıyı, hani yapabilsen o sokağı tutup ucundan geri çevirmeye, canını bile vereceğin o an, o işte en acıtan o. Hani o tıpkı elinden düşen en sevdiğin, en güzel şeyin gibi. Hani o tıpkı tutamadığın gibi. Hani o tıpkı tüm gidenlerde yaşadığın gibi. Hani o bir ince sızı var ya içine içine akan. Ha işte tam öyle incecik yırtarak kayan, düşen kanatan, acıtan, tutamadığın, parçalanan, tuzla buz olan, zamana savrulan, zamanda akıp giden. Hani o zamanla çatıştığın ama zaman içinde yok olmayan, herkesin inandığı o kocaman zaman her şeyin ilacıdır yalanı. Bunun bir yalan olduğunu tekrardan hatırladığın an ve kendini kandırmaya başladığın an, istemeye istemeye inanmaya başladığın an, o işte en acıtan o. Ama senin orada olduğunu hep bildiğin, ama senin hep hissettiğin, ama bir dahası olmayan, ama zaman hiç senin olmayan, ama senin hep bildiğin, ama senin hep hissettiğin, ama bir daha sana geri gelmeyecek olan, ama buna rağmen gelmeyeceğini bile bile senin beklediğin, o işte en acıtan o. Sonra o kocaman kocaman akıp gitmek bilmeyen zaman, O durduramadığın anın karmaşası, ağlattığı kördüğüm oluşu. O acabalarla, keşkelerle dolu soruların, içindeki kısır döngülerin ve o an hiçbir şey yapamamanın çaresizliği. O işte en acıtan o. O acabalarla, keşkelerle dolu soruların, içindeki kısır döngülerin ve o an hiçbir şey yapamamanın çaresizliği. O işte en acıtan o.